Çok değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugünkü basın açıklamamız Kerkük'teki son gelişmelerle ilgilidir. Kerkük'teki son gelişmeler endişe verici bir boyuta gelmiş durumdadır. Özellikle Kerkük bağlamında baktığımız zaman Aralık ayında yapılacak olan mahalli seçimler öncesi böyle bir yaklaşımın ortaya konulması orada farklı etnisiteler arasındaki sorunların farklı boyutlara taşınmasını amaçlamaktadır. Burada coğrafyamızda ne yazık ki son yıllarda mevcut olan problemlere sürekli olarak yeni problemler eklenmek vasıtasıyla içinden çıkılmaz bir durum ortaya koymaya çalışmaktadırlar. Değerli basın mensupları, Orta Doğu'da kışkırtıcı politikalarla Türk, Kürt, Arap, Türkmen ve Acem etnisiteleri birbirlerine kırdırıp nefret ve kin tohumlarını eken ve perde gerisindeki primer aktörleri ustaca gizleyen ankebut siyaseti maalesef Kerkük'te yeniden uç vermiş durumdadır. Küresel güç eğilimlerin içinde bulunduğumuz çalkantılı coğrafyada dayatmacı politikalarla yeni bir korku duvarı olarak Sevr sendromunu Yinon planı formunda Kerkük'te yeniden egemen kılmaya çalışmaları karşısında tehditkar kutuplaştırıcı yaklaşımlarla meydan okuma politikalarını tercih etmek çözüm yolundaki beklentileri akamete uğratacağı gibi hiçbir sonuca götürmesi de asla mümkün değildir. Bu bağlamda Türkiye öncülüğünde uzlaşmacı ve yapıcı bir jargonla yeni bir politik anlayış formüle etmek ve tüm etnisitelere yönelik kucaklayıcı, birleştirici ve bir arada var olma yolunda güçlü bir politik irade ile daha geniş perspektifli politikalar ortaya koymak, nitel anlamda yeni bir hareket gücü özelliğin ortaya çıkmasına zemin sağlayacaktır.
Yeniden Refah Partisi olarak Kerkük'ün ve diğer bölgelerin bir arada yaşama ve toplumsal ve siyasi istikrarını doğrudan tehdit eden baskı, ayrımcılık ve engellemelere son vererek bu engelleme ve rahatsızlıkların derhal ortadan kaldırılması yönünde çağrımızı yeniliyoruz. Türkiye yakından ilgilendiren son derece hassas bir dokuya sahip olan Kerkük'te istikrarı sağlayacak güçlü adımlar atmak yerine salt belirli kesimlerin kişiliklerine büyük yatırımlar yapılmasının yeğlenmesi, kartların yeniden dağıtılmasında yaşanan açmazı daha da vahim bir hale sokmuştur. Bölgemizin çok önceden sahip olduğu göreceli istikrarın yeniden sağlanabilmesi için öncelikle işbirliği temelinde bölge ülkeleri arasındaki gerginliğin azaltılması, ortak politikaların geliştirilmesi ve çözüm bekleyen kaotik sorunların ortak akıl ile çözüme kavuşturulması artık kaçınılmazdır. Irak vilayetleri ve Kerkük'te 18 Aralık 2023 tarihinde yapılacak seçimler öncesi Irak Başbakanı Muhammed Şia el-Sudani'nin 16 Ekim 2017 tarihinde Kerkük'e giren Irak ordusu ve Haşdi Şabi güçlerinin Kürdistan Demokrat Partisi'ne ait binayı boşaltıp Operasyonlar Komutanlığı karargahına dönüştürülmesinden uzun bir zaman sonra seçim arefesinde KDP'ye geri verilmesi ve akabinde Kürdistan Bölgesel Yönetim Peşmergelerinin özel eğitilmiş özel Zerevani birliklerinin Kerkük'e doğru yola çıkması ve Kerkük-Erbil yolunun Türkmen ve Araplar tarafından bir müddet kapatılması ister istemez Kerkük'teki kırılgan istikrarı bozabileceği, seçimlerin güven içerisinde yapılmasının önünde bir engel oluşturacağı ve muhtemelen şehirdeki çeşitli etnik ve dini gruplar arasındaki gerilimin yeniden alevleneceği sinyalini vermektedir. Bu arada Kerkük Arap Milletvekili Vasfi Asi'nin ordu karargahının KDP'ye verilmemesi için federal mahkemede açtığı davanın bu kritik aşamada görüşülerek Başbakan Muhammed Es-Sudani'nin Kerkük'teki ordu karargahının boşaltılıp Kürdistan Demokrat Partisi'ne verilmesi kararının Durdurulması Aralık ayında yapılması muhtemel il meclisi seçimleri öncesi gerginin azaltılması bakımından önem taşımaktadır. Hiç şüphesiz geçmişte ABD'nin Bağdat Büyükelçisi Ryan Crocker'ın Kuzey Irak'a yönelik olarak söylediği "Hiçbir tehdit bizi Kuzey Irak politikamızdan alıkoyamaz" sözünden hareketle Irak'taki tüm tarafların düşmanlığı tetikleyecek hamasi söz ve yaklaşımlar yerine daha tutarlı ve tüm bölgedeki unsurları kucaklayıcı politikaları ön plana çıkarmaları gerekmektedir. Bu bölgede küresel şer güçlerinin oyunlarını bozabilmek adına barış ve kardeşlik içerisinde yeni bir gelecek tesisi için öncelikle Türkiye'nin atacağı adımlar büyük önem taşımaktadır. Kan merkezli değil, can merkezli yeni bir Orta Doğu hepimizin ortak amacı ve ortak mottosu olsun inşallah. Bundan böyle Kerkük ve Musul'da istikrarsızlığın devam etmesi ve Irak bütünlüğünün ve bağımsızlığın ortadan kalkması durumunda Türkiye'nin Lozan ve 05 Haziran 1926 Ankara Antlaşması hükümleri gereği inisiyatif alması kaçınılmaz olur. Söz konusu Lozan Antlaşması'nın 16. maddesinin son paragrafında iş bu maddenin hükümleri komşuluk nedeniyle Türkiye ile ortak sınırı bulunan ülkeler arasında kararlaştırılmış ya da kararlaştırılacak olan özel hükümleri bozma şeklinde net bir hüküm ortaya konmuştur. Bu Lozan'da ortaya konulan 16. maddenin bu hükmü aslında Türkiye ile İngiltere arasında Irak sınırı, Kerkük ve Musul sorunuyla ilgili müzakerelerin uzaması nedeniyle burada iki ülke arasında bu sorunun ileriki zaman dilimi içerisinde çözülebileceğinin ortaya konması sonucu olarak Ankara Antlaşması yapılmıştır. Lozan'ın 16. maddesine dayanarak Türkiye, Irak ve İngiltere arasında imzalanan Türkiye ile Irak arasındaki sınırı belirleyen ve komşuluk ilişkilerini düzenleyen 5 Haziran 1926 tarihli Ankara Antlaşması gayet açık hükümler içermektedir. Bu nedenle Kerkük ve Musul'da ortaya çıkabilecek herhangi bir bağımsızlık hareketi karşısında Ankara Antlaşması ile çerçevesi ortaya konulan Durum fiilen ortadan kalkacağından buna bağlı olarak Milletler Cemiyeti'nin 29 Ekim 1924 tarihli kararı ve Türkiye, Irak ve İngiltere arasında imzalanan 5 Haziran 1926 tarihli Ankara Anlaşması da yürürlükten kalkmış olacaktır. Böylece savaş önceki durumu aynen tesis etmek gereği Kerkük ve Musul'un yeniden Türkiye iadesi söz konusu olur. Bunun altını özellikle çizmek gerekir. Çünkü eğer ki Kerkük, Musul üzerinde yabancı bir devletin ve herhangi bir topluluğun burada istikrarsızlığı öncelemesi ve daha sonra bağımsız bir devlet girişiminde bulunması durumunda söz konusu Ankara Anlaşması'nın hükümleri devreye girecek ve bu da Türkiye'nin bu toprakları yeniden Türkiye sınırlarına katmasına yol açacaktır. Sonuç olarak Kerkük'te hangi taraftan gelirse gelsin tahakküm politikaları oluşturarak huzur ve istikrarın bozulması hiç kimseye fayda getirmeyecektir. Tüm tarafların birbirlerinin hak ve hukukuna riayet ederek toplumsal barış ve kardeşlik ruhu içerisinde bir arada var olmaları gerekmektedir. Bu nedenle tüm tarafları sorumluluk anlayışı içerisinde hareket etmeye, her türlü güç ve şiddet politikalarından uzak durmaya, barış ve kardeşliğe davet ettiğimizi bir kere daha ifade etmek istiyoruz. Bu arada Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın Kerkük'le ilgili yaptığı yapıcı açıklamayı da Yeniden Refah Partisi olarak canı gönülden desteklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Çünkü Kerkük'te tüm farklı etniselerin artık barış ve kardeşliği önceleyen anlayışla bir arada olmaları oranın istikrarı açısından çok büyük önem arz etmektedir. Eğer demin de ifade ettiğimiz gibi böyle istikrarsızlık ortamının bilerek ortaya konulması durumunda burada başta AK Parti iktidarı olmak üzere tüm Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsilcisi bulunan siyasi partilere büyük görev düşmekte.
Ve yeniden Lozan Anlaşması ve Ankara Anlaşması'nın taraflara hatırlatılmasında büyük önem olduğunu ortaya koymak istiyoruz. Hepinize teşekkür eder, saygılarımızı ifade etmek istiyoruz.